Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir oyuna daha başlayacağım. Minecraft dışında. Minecraft'a gelecek ama şimdi farklı bir oyun oynuyoruz. Medal of Honor Warfighter oynayacağız arkadaşlar. Ondan sonra da Battlefield 3, Battlefield 1 falan gideceğim. Bu oyunu daha önceden oynamıştım ama oyunun sesi biraz fazla olabilir. Ben şuradan bir kısayım hemen oyunun sesini, öyle devam edelim. Şimdi video çöp olmasın yani. Bu ayar iyi böyle. Aynen. Tamam. Bu oyunu daha önce oynamıştım. Bir tecrübem falan var. Oyunu ayarları falan her şeyi fullledim. 1080p full ayarlarda oyunu oynayacağız arkadaşlar. Oyuna genel bir şey söyleyecek olursam bence gayet güzel. Çıktığı yıla göre gayet başarılı bir oyun yapmışlar. Bir şey diyemem yani oyuna. Şu oyun bittikten sonra ya da bu oyun bir oyun bundan gelir, bir oyun Battlefield'dan gelir. İkisi de bittikten sonra Battlefield 1'i çekeceğim arkadaşlar. Hiç şüpheniz olmasın zaten. Video kaç dakika olur bilmiyorum. Öyle 20 dakika, 22 dakika falan bir video çekerim büyük ihtimalle. Ne olacak? Evet, şimdi bu adamı vurduk buradan. Şöyle bir ilerleyelim bakalım.
Receiving the target. Be ready for the extraction.
Koş koş. Hah.
I saw the target headed your way.
Buradan da sesini bir şey kısalım şöyle. Şimdi bunu vursak mı? Bunu arkasından bıçaklayalım bence. Aynen, şu bu böyle gitti zaten. Ah tamam. Şuraya doğru koşalım şöyle. Silahta susturucu falan var ama arkadaşlar fazla kullanmak istemiyorum çünkü bu oyunlarda ne olacağı belli olmuyor yani. Her şey anlık gelişiyor, değişiyor. Bir şey diyemeyeceğim oyun için. Burada ne diyor? E diyor. Bunu koyalım. Patlat patlat patlat. Uzaklaşalım hemen şöyle bir patlayacak çünkü. Ha bu gidiyor, tamam bu gidiyor. Bunu öldürmem lazım. Onu böyle öldürsün, ben uğraşamayacağım onunla. Bunu benim mi öldürmem lazımdı ya?
Preacher, drop the guard.
Yok hayır. Öldüreceğim mi şunu? Senin adın neydi senin?
Too slow.
Ha öldürdü, tamam tamam. Şimdi birazdan patlama yaşanacak gibi duruyor çünkü bir bomba koyduk. Bu adamı da gönderdik yani oradan. Aha kumanda geldi. Patlattım. Ulan niye açmıyorsun? Oha! Patlamaya bak, ananı avradını. Ne oluyor lan? Ananı avradını üstüme üstüme geliyor. Şimdi öleceğiz herhalde ama yok ölmeyiz ya. Daha yeni başladık. Nereye ölüyoruz? Gel hadi gel koş. Adam yanıyor lan orada. Vallahi burada millet yanacak ölecek sanki. Gel buraya lan gel, sen ne yapıyorsun gel. Bak ananı sikeyim, bir tane daha geliyor. Bu bir eksikti. Dayı sen ölmedin mi ya? <laughs> <laughs> Uzak dur lan benden, beni de yakacaksın. Gadro Fuat gibi dedim ama. Ah bana. Oğlum bu ne, her şey üstüme üstüme koyuyor. Nereden çıkacağım gideceğim ben, bu ne ya? Aç şurayı aç. Mermi alayım senden, mermim azaldı. Aç tamam, koş koş. Her şey yıkılıyor üstüme zaten, burada daha bekliyoruz biz de. Hadi ya. Gel şuraya gel. Nedir arkadaş? Esme falan diyor. Bir almam lazım herhalde bunu, aynen. Alalım bunu. Helikopterin kafasını atacağım. Iskaladım mı onu ben ya? Ne demek? Ha, buradan atmam. Gerçi kabul etmez ki buradan atmazsak. Burada olmamız lazım çünkü. Gel bakayım şöyle. Oy. Gayet yeterli bir atış oldu bence. Daha da gerek yok bence zorlamaya. Aynen öyle. Tamam, bu zaten düştü patladı. Hiç sıkıntı yok. Bu arada bu oyunda bir özellik daha var. Mesela ana silahımız hangi silahsa onun mermisi sınırsız oluyor. Diğer silahlar mermi sıkıntısı oluyor. Onun için rahat bir şekilde oyunumuzu oynayabiliyoruz yani. Bu arada mikrofon kalitesinde de çok bir şey diyemeyeceğim. Hani kalitesi olabilir. Onu da şimdilik mazur görün. Abone falan artarsa ilerlersek yeni bir mikrofon alacağım yani. O sıkıntı değil o konu. Tabi like falan atarsanız, abone olursanız izlersiniz, bilmiyorum ya. Sonuçta birlikteyiz, hep birlikteyiz. Daha devamı gelecek. İlk videodan, ilk Minecraft videosundan istediğim pek alamadım. Bir ara vereyim demiştim ama sonra bir konsept değişikliği yapayım dedim. Umarım yani daha da kötüye gitmez. Bu arada videolarda hani bazen küfür falan olabiliyor, onları falan şey yapayım. Hani yorumlarda falan belirtirsiniz. Küfür olsun olmasın diye. Nasıl hoşunuza gidiyorsa.
I know how this works. You make a million promises, get Bella's hopes up, we start making plans, and then you start taking calls in the other room and you
Evet. Diyor ki şu an burasını atlayalım abi. Burada adam yok işte, hastanede yatıyor falan filan. Hikayeyi zaten ben size anlatırım yani. Oynayarak göreceğiz. Adamın bir saat senaryosunu izlemeye değer mi şimdi? Aa, zaten Yemen'deyiz. Bu sırrına sıçtığımın pezevengini öldürmeye çalışıyoruz burada.
أنا لا أعرف كيف وصلتم إلى هذا المكان، هذا ليس مهما.
Şu anlık biz galiba buraya sızmışız arkadaşlar.
المهم هو أن الكفار على باب بيتكم، ولقد أخذوا منا لتكونوا جزءا من قضيتهم.
Ajan gibi gelmişiz buraya. Bu adam bize eğitim falan veriyor ama bizim bu adamı öldürmemiz lazım yani.
يجب أن تثبتوا جدارتكم.
Biz nasıl öldüreceğiz bu adamı?
سنرى، سنرى.
Eğitim falan veriyor bize bu adam mesela.
الأخوة الذين ستقابلونهم هم أساتذتي، وسوف يقومون بتدريبكم في الأسلحة والتكتيكات، ويمكن اختيار بعضكم لتدريب متقدم لنقل الجهاد إلى بلاد الكفار.
Diyor ki işte şuraya geç diyor. Şunu öğretin diyor işte. Silahları, taktikleri falan filan diyor. Bunları öğrenmezse diyor boku yersiniz siz diyor. Elime de verdiği keleşe bak.
الآن هو الوقت المناسب لإظهار جودتكم.
Pezevenk dürbünlü keleş vermiş. Senin ben vizyonu nasıl çekeyim? Bu ne demek ya? Yok mu daha düzgün bir şey?
تحركوا إلى الداخل.
Neyse ben bunu açarım şimdi. Evet.
اسحب تحت الأسلاك الشائكة.
Bok gibi bir eğitim sahasına geldik. Abi üstüne atladım ki ben bunu. Niye altından geçirtiyorum beni? Üstüm başım tozlandı ha. Neyse.
لديك مجموعة متنوعة من الأسلحة لاستخدامها ضد الكفار.
Gelelim atış noktasına, ateş edelim. Reload edelim. Ha.
Böyleymiş, tamam.
من أخيك لتموينك بالذخيرة.
Bir mermi alalım bir de bundan.
لقد نجحت في هذا الاختبار.
Tamam bu kadar bence, daha ne yapalım değil mi burada?
انتقل إلى الباب لاختبار آخر.
Ha? Var mı daha başka bir eğitim? Aç yolu, aç yolu. Yolu aç yolu. Ha.
انتقل إلى موقف الاحتماء واستعد لإطلاق النار على الأهداف.
LC de bunu mu açalım? LC hangisiydi lan? Ha, tamam. İlla çöm diyor buraya.
أطلق النار على الأهداف بدقة.
Ya canımı sıkma benim be.
لدينا تجربة أخرى لك. ادخل إلى الغرفة المجاورة للبنك.
İyi tamam, burada bir kapı olması lazım. Ya bu eğitim bölümleri falan sıkıcı ya. Her oyunda var böyle bir şey yok.
في أسرع وقت ممكن.
Bir bölümde full tank kullanın, bir bölümde full uçak kullanın. Abi ne alaka ki şimdi ya? Hani bir insan oyun oynuyorsa niye oynadığını biliyorsunuz yani. Niye bir bölümde zorluyorsunuz ki, yok eğitimmiş, oymuş, buymuş. Bir de bu oyunun online'ı daha güzel yani. Şu an burada her şey kısıtlı. Anlatabiliyor muyum bilmiyorum ama burada her şey kısıtlı. Oğlum düşmedim. Burada her şey kısıtlı yani. Bu mavilere denk getirmeden adam vurmaya çalışacağız şimdi. Burada vardı bir tane, yok mu? Tamam, burası temiz mi? Burası vardı. Onu bıçakla aldık. Abi iki tane silahım olsa çok daha iyiydi. Şu an zaman kaybı yani. Şu an bildiğin zaman kaybının içinden geçtik.
يجب أن تحطم الباب مع أخيك.
Buraya. At bakalım, bomba at içeri. Ha. Şimdi bunlar kilitli zaten. Bir tekme atalım, sonra arkasından flash sağlayalım. Tamam. Zaten kimse yok içeride. Bu oyun böyle oluyor arkadaşlar. Zaten şey yani bu şekilde ilerliyorsunuz.
إنك وسط، ولكننا بحاجة لك لتغطية.
Derken şu kapı açılmış. Çıkalım gidelim. Hiç uğraşamayacağım başka bir yerden, ondan bundan.
إذا اخترت اليسار سوف تعود إلى التدريب.
Aç şu kapıyı.
إذا اخترت اليمين.
Ben bu bölümü atladık diye düşünüyorum.
This ain't good. What kind of charges Shaped.
Yine bir ara sahne daha geldi galiba.
Just enough to destroy the truck and look like a faulty gas line. That secondary wasn't us. Voodoo, Dingo. Go, Dingo.
Bunlar normalde izlemek lazım da şimdi video olacak 40-45 dakika, hepsini izlersek.
Green light, brother. They're going in.
Somali'ye gelmiş. Somali'ye ne?
Echo 1, you're on your own for 5 mics. Roger, Gladiator 1-1. Dingo, there goes our air support.
Bu video 10 like falan geçerse Battlefield videosu da gelecek ayrıca, onu da söyleyeyim.
It's on, Dingo.
10 like geçmezse ne bileyim, hata mıyım bilmiyorum yani.
We'll sneak in and hit the cash. Smack dab right in the center of Pirate Town.
Etkileşim yok sonuçta, niye atayım ki?
Keep eyes on those trucks.
O etkileşimi sağlamak lazım.
Move, move.
Tamam, şimdi çıkarma yapıyoruz karaya anladığım kadarıyla. Bunu takalım. Bunu çıkartalım. Tamam, böyle kullanırız. Bir sniper falan vardı burada bir yerlerde. Neredeydi o? Aa, öldüm mü lan? Niye öldüm? Yok, sahne. Ölmüş olmam lazım.
Ölmemişim. Şu köprünün altına sığınalım. Tamam. Benim ben vereceğim taktiği tüyoya başlayacağım şimdi ya. Beni de engelliyorsunuz. Bana bir tane keleş lazım ya. Şu tabanca yerine keleş alalım. Ulan. Bir dur be. Ha buradaymış lan adam. Öleceğim ha, vallahi öleceğim. Keleş neredeydi? Mermi değiştirsin de.
Roger, Dingo.
Keleş vardı bize bir yerde ya. İyi tamam. Şu keleşe devam edelim. Bunun mermisini alacağım ben bakayım. Şaka bir yana öleceğim ben burada. Bomba geldi. Ulan çok sıkıntılı be. Burada adam kalmış mı? Kalmış tabi. Ulan kim niye bomba attı buraya? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Ben varım lan burada. Bomba da buradan geldi ha. Buradan attıysa bomba atmıştı. Kim atacak başka? Aç şu kapıyı ya. Neyse ben açacağım zaten galiba. Gel gel. Ha gel hadi. Madem kapıyı açacağız gel çık açalım şu kapıyı. Şimdi bak tekme atacağız arkadaşlar. Sonra tekmeden sonra bu bam diye dalacak içeriye bombayla birlikte. Ağır çekim bütün hepsini geberteceğim. Bakın. Bam. Burada var bir tane, burada var bir tane, burada var bir tane derken yokmuş. Bu zaten öldü de. Ulan her bu gördüm, karşımdaki adamı görmedim. Ben de bir değişik oynuyorum şu oyunu yani. PKP hangisiydi lan o şeydi galiba, makinalıydı. Ya da o PKP almamız gereken silah. Bu da ben ne yapacağım? <laughs> Ha 7. Tamam. Ulan senin ben bug'ına sıçarım oyun gibi. İşaretledim mi? İşaretlemiş olmam lazım. Ha bir şeyler oluyor. Anası bellendi ortalığın. Tamam işaretlemişim. Sıkıntı yok. Devam. Oğlum önünü göremiyorum lan ben.
Çıksam ölür müyüm lan burada acaba? Ölmem değil mi? Normalde burada ölünüyor arkadaşlar. Buraya şey yapmadan gelirseniz ölürsünüz yani.
Solid copy. Holding position.
Tamam, bir sıkıntı yok. Şu bölümü atlarımı kapatırım ya. Bu ne? Ha tamam. Bir reload çekelim. Aa, adam falan çıkacak gibi buradan bir yerlerden. Ne olacağı belli olmuyor ya. Ne oldu lan, ışıklar niye gitti oğlum? Ben neredeyim? Lan beni niye böyle bir şeyin içine koydunuz ya? Ha hatırladım. Ne oluyor ya? Bekleyin, hemen geliyorum, 2 dakika bekleyin ya. Telefon çalıyor, telefon. Arkadaşlar geldim, telefon çaldı da. Amına koyayım, bir rahat kalamıyoruz ki zaten, o oluyor bu oluyor, bir video çekeceğiz. Ona dair fırsat yok ya, gelin lan şöyle. Neymiş bu? Ateş ediyor bu işte. Ulan ben elimi çektim, arka arkaya atıp durma. Bu oyunda da böyle bir ışık görürseniz hiç olmadık yerde o bilin ki adamdır yani. Hiç öyle çekinmeyin, her yerine ışık kaybolacak zaten. Neden adam var çünkü orada. Ulan ne sikim Sonic yollar yapmışsınız. Ben nasıl çıkayım buradan? Göt kadar alet nasıl çıksın buradan ya? Çıkıyordum da nasıl çıkıyordum ama? Vallahi yine aklıma geldi. Aman. Ha ben bu bölümlerde bir bölümü 4-5 saatte geçiyorum. Yani bu bana verecek iş değil de neyse, yapacağız bir şekilde ya. Çıkmıyor, ananı avradını çıkmıyor. Bu öne de bakmıyor büyük ihtimalle ya. Öne öne baksa çıkartacağım ben bunu. Bak görüyor musun? Sağa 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 gidiyorum. Sağa mı çekiyorum abi? Dur bakayım, belki de ben yanlış yoldan gidiyorumdur. İnşallah öyledir ama oradan çıkacağım ya. Nereden çıkacağım buraya? Ha kapı varmış lan burada. Ama ben buradan mı girdim? Buradan mı girdim lan ben? Yok yok, buradan girmedim. Buradan mı girdim? Görüyor musun? Paradoksun amına koydum şu an. Buradan mı girdim? Oradan mı girdim derken bu oyun oynanmaz. Ama galiba buradan gelmişim. Işık neden yok burada? Abi ışıksız alet mi gönderiliyor? Gözünüzü seveyim sizin ya.
Şu bölümü geçtikten sonra zaten daha ikinci bölümde görüşürüz arkadaşlar. Eğer bu oyunu beğenmezseniz direkt Battlefield'da da atlarız. Sıkıntı yok yani. Galiba buradan yol. Abi çıkmıyor çıkmıyor. Vallahi çıkmıyor ya. Bak şu an basıyorum, öyle basıyorum ki. W bildiğin böyle çatlatacağım ortadan ikiye, yine de çıkmıyor ya. Aa buradan. Ha buradanmış. Belli zaten abi, oradan çıkmıyor etmiyor. Arkaya baktık, oraya baktık, buraya baktık. Nereden gideceğiz ya? Ben bu arada ilk oynadığımda böyle aşırı hızlı geçtim. Hiç öyle lan bina başımıza yıkılıyor ya. Hiç öyle oyalanmadım yani. Onun için hani dedim video çekersem de bir şey olmaz falan diye de. Tabii video çekince bir cenabetlik oluyor yani. Lan bu adam orada ne? Herkes burada savaşıyor, herif burada. Dayı beni bundan indireceksiniz mi? Ben vallahi bunda kalamam. Başım falan döndü benim ya. Rahat rahat değilim yani şu an. Memnun değilim bunda olmaktan. Ya büyük ihtimalle bizi bunlar patlatana kadar biz buradan inmeyiz abi. Bir tane malın teki gelecek, bizi patlatacak. Ki patladık, patladık herhalde. Görüntü kaymaya başladı. Heh. Evet, nasıl sıkıyorum şu an? Adamı anlayamıyorum nerede yok, nerede ne değil. Aa tamam. Şu an kontrolü kaybettim zaten. Tipe bak. Geldi burada. Allah razı olsun, iyi bir iş yaptın. Sağ ol yani. Şimdi koşalım hemen buradan da. Lan daha demin siz şeydeydiniz, açıklık alandaydınız. Niye buradasınız lan şimdi? Neyse değişik. Gelin şu kapıyı açalım.
Watch your movement. Tangos in the buildings.
Lan gelin, yok kimse. Ah ne korkak herifsiniz be. Gelin şöyle. İkinci deneyelim bu sefer de. İkinci neymiş mesela? Baltayla kapıya vuracağız, kapıyı kıracağız. Aynen öyle. Ulan tekme atsak daha mantıklı. Hiç uğraşmaya gerek yok. Atayım bombayı, koşun içeri. Tamam hadi bas. İçerisi yine temiz değil zaten. Ne zaman temiz oldu ki şimdi sanki. Clear galiba. Nah clear. Ah, tamam tamam. Ulan herif düştü mü? Atlamış lan. Bu arada Battlefield 3 sanki daha iyi gibi oyun ha. Vallahi bu oyundan çok daha iyi ya. Sanki değil, iyi yani. Ondan sonra Battlefield 1 falan çekeceğim. Bu Battlefield serisini ben çok seviyorum yani. Ama şu an Battlefield'da bir bölüme başladım. Size en başından çekmek istiyorum ben onu. Onun için tam çekemeyeceğim yani şu an. Onun için bunu çekiyorum. Oğlum. Sen gel bakayım şöyle. Bunun temizlenecek yok abi, şey değil mi? Sabaha kadar sıçarız böyle karşı karşıya.
Ulan ya aşağı mı düşüyor? Ne yapacak yapalım, gidelim buradan ya. Hayır abi, adamlar çoğalıyor çoğalıyor. İt gibi. Bu ne abi, PKK militanı gibi. Temizledik mi? Ha tamam. Açın şu kapıyı. Kim açacak şu kapıyı? Ulan korktum ha. Animasyon girmiş. Şimdi ben bu adamın arkasına geçemeyeceğim. O beni inmiş zaten lan. Ay ölüyordum lan. Bir an F'ye M'ye bastım, basmadı. Öleceğim sandım. Burada ne olmuş burada? Yataktı, yorgan doydu buydu. Git buradan. Önümü görsem müdahale bulunacağım, önümü de görmüyorum ki. Ulan ben seni vurdum ya, ölmedim mi? Ulan mermi kalmamış, gel. Tabii bir bomba daha eksik. Eksik olmaz gel. Mermim yok. Şuraya bomba atalım da ne olur ne olmaz. Sağlam patladı. Siz niye gelmiyorsunuz lan, gelsenize, neyi bekliyorsunuz? Ha RPG geldi, onu öldürmezsem bunlar gelmeyecek galiba. O nerede peki? Gördüm. Gel lan gel. Ulan tamam be. Ha tamam. Onu öldürmesek de olurmuş. O uzaklaşsın da oradan. Bunların canı tatlı arkadaşlar. Bu hemen gelmez yani bunlar.
Mako 1, this is Grizzly 6 actual. We are pinned on the beach. There's a shitload of skinnies firing down from the rooftop.
O ses ne derken
We can't fucking move
yine gelmiş.
Grizzly 6, Mako 1.
Bu herif beni şey yapabilir ama. Böyle şaşırtmak lazım bunları, yoksa o sizi var ya sürekli böyle önüne döneceğinden dolayı bunu öldürmenize imkan yok yani. Uzaktan zaten ölmüyor. Arkasına geçmeniz lazım. Eğer arkasına geçtiniz mi ne oluyor? Bu sefer o da sizinle birlikte dönmeye başlıyor. Onun için böyle bir şaşırtmanız lazım bunu yani. Şimdi içerisi ana baba günü gibi. Abi. Yerden kalkanı mı dersin, üstten düşeni mi dersin, arkadan çıkanı mı dersin, bir bok anlamıyorum ki.
Bu arada gerçekten Battlefield 1'i oynamak istiyorum yani. Oyun hem grafiğiyle olsun hem osuyla busuyla olsun gayet güzel bir oyun yapmışlar. Umarım siz de beğenirsiniz de bir şekilde oynarız ya, çekeriz hep birlikte. Tek başına oynaması da güzel de video çekmek ayrı bir keyifli oluyor. O yüzden çekiyorum zaten, yoksa bir bok lazım değil. Hayır yani boş boş şeyler koyuyorsun, ben şu an keyif almıyorum ki yani. Allah diyorum ha. Neyi bekliyoruz burada peki? Ben bir şey mi yapmam lazım benim? Çıkayım terasa koşayım mı oradan nereye? Onu mu istiyorsunuz? Ne yapayım? Bunlar ne size verecek ki? Ne yapacaksın sen bunları? Adam herhalde aşağıda, sen koştur çok da umurlarında. Baba bir tane de burada bekliyormuş. Sanki bir saattir bunlar çıkıyor, ben gelmemişim havası veriyorlar valla. Ya sniperlık ne alaka şimdi ya?
Whoa, they're all over the place.
Allah mı?
Stop, let's pick them off.
Oğlum burası bir de sniper şey lan.
They don't know we're here. This isn't gonna last long.
Elimde sniper yok oğlum benim, ciddi misiniz nesiniz?
Effectively, move fast.
Abi bir anda elime sniper geldi. Nasıl oluyorsa hiç sorgulamayın ha. Nasıl oluyor ben de hiç bilmiyorum. Bir anda geldi. Bu da buradan gözetliyor. Mouse çok lazım seni gözetliyor. Biz önümüzü görmüyor sanki.
Target's near that sat tower.
Bundan büyütelim de şöyle.
You got lucky there.
Bak nasıl yemedin onu? Vallahi yemiyor lan, mermi aşağı gidiyor herhalde.
That's a headshot.
Şimdi düştü. Lan eğimde ufak bir değişiklik dahi olmadı. Nasıl şimdi düşüyorsun?
The other target seems
Ya şunlara değil de şu RPG'lere kırmamız lazım.
you got lucky there, but this ain't over.
Sıkıntı oluyor abi sonra bunlar yani. Bir de bu şu an kolay hala. Bak yine yemedi.
Right.
Abi benim eğimim çok kötü gibi gözüküyor ama değil.
Right.
Vallahi oyunda bir ipnelik var.
Maybe not.
Bak şu an shift'e basıyorum, sabitlemek lazım, sabitlemiyor abi.
Target down. Get those.
Böyle sabitliyor gibi oluyor, sabitlemiyor.
Not now.
Sonra ben tutturamadım oluyor.
It's below the tower. Two targets.
Bak bak.
A little higher. That's a headshot.
Direkt üstüne geliyor abi ya. Nasıl olmuyor ki?
Yeah, he's.
O sallanıyor arkadaşlar bakın.
Come on, Stump. Don't let him get lucky.
Bak yine yanından geçti bu sefer, tamam mı? Ha, bu sefer gelmesi lazım yani. O sallanıyor diyor ya.
Stump, take out some of those cans
Bak sniper bak şu an hiç ellemiyorum ben, kendi kendine oynuyor bu. Onun için böyle yamuluyor diyor. Valla bu artık çaparlara hiç uğraşamayacağım.
Listen, 1-6, RPG eliminated.
Ben üstten alacağım bunları ya.
You're clear. Be advised, there's two quarters to maintain.
Buraya gelecekler yani. Buradan mı çık? Oraya bak yine ölmedi. Nasıl ölmüyor oğlum? Ha şimdi öyle. Oyun bozuk lan. Ne?
See a movement in that hotel.
Bak yine ölmedi. Bak bak. Bozuk lan, vallahi bozuk. Ha iyi gitti. Uzak ama orası ya. Bu sefer tamam. Bu sefer tamam yani, bunu da kabul etmezsen artık. Burada uçaklar savaşacak şimdi. Uçak demişim, helikopter. Sonra da görev bitiyor herhalde yani. Daha ne yapalım lan, çölün içinden geçtik. Lan beni öldüreceğim lan, yavaş. Ya savaş kötü bir şey ya. Nerede olursa olsun kötü yani. Bir de şu an bunun atmosferini alamıyoruz yani tam olarak böyle. Bir Battlefield gibi bir oyun oynasak altında sıçarız. Oyun oynamak istemeyiz lan. Ha tamam, bunun da görüntüsü savaş ortamı. Bak ne oluyor, bak ne oluyor. Bu oyunda böyle saçmalıklar da var bak. Şu an ne oldu buna? Ne alaka lan şimdi bu? Ne alaka yani? Kayıt devam ediyor mu? Ediyor. Neyse tamam arkadaşlar. Benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha da beğenirseniz de devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bakın Battlefield oynayacağız arkadaşlar. Battlefield 3 oynayacağım. Sonra da 3 bittikten sonra 1 derken 1, 4, 5 falan gideceğim. Destek olalım. Bir şeyler yaparım yani lütfen hadi. Hadi görüşürüz.